Şimdi bakıyorsun Ümit Karan yok. Nonda yok. Mehmet Topal yok.
Sabri yok.
Sabri yok.
Uğur yok.
Uğur yok. Geçen hafta
Alparslan yok. Sakatlandı sol.
ama sonradan oyuna çıkmıştı, evet.
Girdi o.
Geçen haftaya kadar Arda yoktu açıkçası. Ama Galatasaray etkilenmiyor bundan hocam. Bir de Galatasaray iyi oynamıyor diye eleştirilirken bir de iyi oynarsa ne olacak?
Yalnız bir parantez açayım. Arda'da bir tuhaflık var.
Linderoth yok.
Arda'da bir tuhaflık var.
Bugün vardı hocam.
Yani Arda'da bir şeylik var. Arda'da böyle bir kırılganlık mı var, mutsuzluk mu var?
Mutsuzluk mu? Mutsuzluk.
Arda'da bir şey var. Ya Arda o klasik Arda değil. Bir şey var.
Fışkıran böyle kabına sığmayan Arda değil diyorsun.
Evet. Değil. Arda öyle oynuyor.
Bugün mutsuzdu bugün.
Yalnız bugün değil. Arda'da bir yakın zamanda bir şey var.
Zaten geçen hafta oynamadı hocam.
Yani gidince oynadığı maçlardan bahsediyorum.
Evet.
Geçen maç falan değil.
Ama bugün mesela biz odada maçı seyrediyorduk.
Bugün de değil.
Birkaç kişi aynı şeyi söyledik. Ya Arda'da bir mutsuzluk var gibi.
Ben burada değildim. Konuşmadık yani sizle.
Hayır, yeni söylüyorsun evet. Hayır, biz sen yokken konuştuğumuzu söylüyoruz.
O gözüküyor. Tamam işte bak gözüküyor. Aynı şeyi sen görüyorsun, ben görüyorum, başkaları, herkes görüyor.
Evet. Evet. Evet.